Kazanmaya geldik sloganıyla yola çıkan Beylerbeyisporumuz'da yeni bir yıldız isim Zeynep Bilir. 28 Mart günü kulüp binasında gerçekleşen törende yeni transferimiz Bilir, kendisini 3 yıllık Beylerbeyli yapan imzayı attı. Beylerbeyi Sportif Direktörü Onur Başar, Zeynep Bilir'e güveninin tam olduğunu ve yeni takımında performansını en üst seviyeye taşıyacağına inandığını söyledi.
Beylerbeyi Kadın Futbol Takımı olarak 2023-24 sezonu ve önümüzdeki 3 sezon boyuncaki kadro planlamamız dahilinde Türkiye Genç Milli Takım yıldızı Zeynep Bilir'i renklerimize katmaktan dolayı çok mutluyuz. Zeynep'in geldiği günden beri, takımımıza katıldığı günden itibaren göstermiş olduğu uyum ve katkı hepimizi şu ana kadar heyecanlandırmıştır ve inanıyoruz ki önümüzdeki süreçte de bu katkılarını golleriyle ve takıma olan katkılarıyla en üst seviyeye taşıyarak kupaları da imza atacaktır. Huzurunuzda kendisine tekrar hoş geldin diliyoruz ve Beylerbeyi kariyerine başarılar diliyoruz.
2007 doğumlu, 16 kez milli formayı terleten ve daha önce Kayserispor forması giyen Bilir, burada 18 golle gol kraliçesi oldu.
Buradayım ve çok mutluyum, gururluyum bu formayı terleteceğim için. Taraftarlarımıza şampiyonluk mutluluğunu vereceğim için çok mutluyum. Tahir Kıran başkanımıza ve Dilan Hasan'ıma çok teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. En iyi yaptığım işi yapıp, gollerimi atıp taraftarlarımızı mutlu etmek istiyorum. Teknik ekibe, teknik direktörümüze bana ilgilerinden dolayı çok teşekkür ederim.
Beylerbeyi ailesi olarak futbolcumuz Zeynep Bilir'e başarılar diliyoruz.